Peygamberimiz Aleyhisselam ne Evsli ne Hazreçli, adeta tarafsız bir hakem e, rolü e, oynamış oluyor.
Evet.
Ve zaten Müslümanlar da bu yeni e, Müslümanlar da orada yeni bir kimlikle ortaya çıkıyorlar. Yani önceden kabile kimliği var. İşte Evs misin, Hazreç misin veya Yahudi misin? Yani bu kabile kimliği. Burada yeni bir dini kimlik inşa edilmiş oluyor. Yani Müslüman diye yeni bir kimlik ortaya çıkıyor ve hem Evs'ten hem Hazreç'ten bu Müslüman kimliğini benimseyen insanlar var. Ee, aslında o cahiliye toplumunun yani sosyolojik mantığı açısından baktığımızda e, kabile kimliğini aşan yeni bir kimlik burada ortaya çıkmış oluyor ve bu kimliğin de e, belli taahhütlerle e, ortaya çıkıyor. Yani her e, doğuştan, yani e, kabile kimliği doğuştan siz bir kabile mensubu olarak doğuyorsunuz. Dolayısıyla o sizin kimliğiniz e, olmuş oluyor ve e, sizin davranışlarınız, ilişkileriniz o doğuştan hani mensup olduğunuz kabileye göre benimseniyor. Mesela dostlarınız kim, düşmanlarınız kim? O kabile belirliyor. Yani Evs'ten sen, Evs'in dost, senin de dostun, düşmanları senin de düşmanın. Ama Peygamberimiz Aleyhisselam burada şimdi bir din e, kimliği e, ortaya çıkartıyor. Din kimliği doğuştan getirilmiyor. Tercihinizle benimsiyorsunuz siz onu. E, ve sizin kabilenizin dostları artık e, dostunuz olmayabilir. Düşmanları düşmanınız olmayabilir. Çünkü e, kabilecilik mantığıyla dost ve düşman hani belirlenirken hak ve adalet önemli değil. Yani önemli olan hani bu benim kabilemin dostu veya düşmanı, ona bakıyorsunuz. Yani bizim kabilemiz haklı mı yoksa haksız mı, bu önemli değil. Yani önemli olan benim kabilem buna karşıysa ben de karşıyım. Kabilem buna taraftarsa ben de taraftarım şeklinde, yani hak ve adaleti e, çok hesaba katmayan bir yaklaşım e, söz konusu kabilecilik yaklaşımında. Dolayısıyla Peygamberimiz Aleyhisselam burada bir, yani kişinin kendi iradesiyle bir kimlik benimsemesi gibi yeni bir olgu e, ortaya çıkartmış oluyor. Yani e, daha önceden dini tanım, tanımlarken söylediğimiz, yani zevil ukulün kendi ihtiyarlarıyla, yani akıllı insanlar kendileri seçerek bu kimliği benimsemiş oluyorlar. Yani doğuştan getirilen ya da işte hasbelkader hani hangi çevrede, kabilede doğduysa oradan e, tevarüs edilen bir kimlik değil, kişinin kendi tercihiyle sahip olmuş olduğu bir kimlik var ve bu kimliğin de temel ilkeleri var.
O ilkelere uyduğun zaman, yani o <laughs> beyat esnasında Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a verilen sözlerde ortaya çıkıyor. Bu ilkelere uyduğunuz zaman efendim siz e, o kimliğe sahipsiniz. Uymadığınız zaman o kimliği kaybediyorsunuz. Halbuki kabile kimliğini asla kaybetmek gibi bir risk söz konusu değil. Ve kabile kimliğini kazanmak için hani belli bir e, yani akli tercih, belli bir taahhüt e, de söz konusu değil. Yani onun böyle bir ahlaki, hukuki bir e, temeli söz konusu değil. Tamamen içgüdüsel bir şekilde mensup olduğunuz gruba partizanca bir bağlılık e, söz konusu. Halbuki burada objektif ahlaki temelleri var. Objektif dini, akidevi e, temelleri var. Hukuki e, temelleri var. Ve bu beyatler Peygamberimiz Aleyhisselam'la sadece erkekler arasında değil, aynı zamanda kadınlarla da e, yapılan e, beyatler. E, tabi burada da hani kadının statüsünü erkeklerle eşit seviyeye getirme ve toplumsal sözleşmeye onları da katma e, söz konusu. Yani bu da üçüncü bir e, e, önemli e, yenilik. Yani, e, yani bir e, aklen insanların kendi tercihleriyle yapılıyor olması e, ve belli objektif, e, ahlaki, dini temellere sahip olması ve bu e, ilkeler yerine getirilmediği zaman kimliğin kaybedilebilir olması. Üçüncüsü de kadınların da hani bir şekilde bu işin içine dahil olması, dolayısıyla tüm toplumu kuşatan e, yeni bir kimlik inşası e, söz konusu olmuş oluyor. Şimdi bu kimlik e, tabii hem Evsler, Evs içerisinde Müslümanlar var, hem Hazreç içerisinde Müslümanlar var. Ama Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hani e, onlara işte kabile kimliğinizi unutun. Artık siz Evsli değilsiniz, Hazreçli de değilsiniz. Bırakın kabilelerinizi e, demiyor. Yani e, gene kabile kimliği bir şekilde muhafaza ediliyor. Dini kimlik de muhafaza ediliyor. Bir nevi çok katmanlı bir kimlik anlayışı e, ortaya çıkmış oluyor. Yani en üst seviyede hepimiz Müslümanız ama aynı zamanda işte Arap, aynı zamanda Evs, aynı zamanda Hazreç, yani o farklı kabile kimlikleri de bir şekilde muhafaza e, edilmiş oluyor. Yani burada tabii bu İslam kimliğinin bir şemsiye kimlik olarak kabile kimliklerinin üzerinde ortaya çıkması ama kabile kimliklerini yok etmeden e, onlarla beraber var olması gibi çok önemli aslında sosyolojik bir e, durum e, ortaya çıkmış oluyor. Ve bunun da temelinde salah, salah yani huzur, barış, adalet, hani sizin de e, bahsettiğiniz gibi ve bunu da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bekliyorlar. Çünkü Peygamberimiz orada objektif davranan, adaletle hükmeden bir lider olarak görülüyor. Ve bunu e, Müslüman olmasalar bile yani hem Yahudiler hem de müşrikler bir şekilde kabul ediyorlar. Yani zaten Mekke'de de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın adaletli bir hakem olduğu, E, işte Hılfül Füdul e, cemiyetinde olsun, işte Kabe'nin inşaat sırasında Hacer-ül Esved'in yerine konulmasında olsun, e, diğer taraftan işte Mekkeli müşriklerin Peygamberimize güvenip emanetlerini onlara, Peygamberimize vermeleri ve Muhammedül Emin e, sıfatını ona vermeleri zaten Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hani adil bir insan e, kimliğini ortaya koymuş oluyor ve e, Mekke'de de şey Medine'de de böyle bir beklenti var Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, yani gelip sulhu sağlaması e, noktasında ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hani böyle bir e, sözleşmeyle, anlaşmayla yani asırlardır birbiriyle savaşan bu grupları bir araya getirmiş oluyor ve oradaki yani e, farklılık yönetimini e, tesis etmiş oluyor. E, evet.
Şimdi tabii burada e, çok önemli hususlardan birisi, belki onu da dikkate almamız lazım. E, Evs ve Hazreç Peygamber Efendimiz'i Medine'ye davet etmekle e, ve onu e, korumayı e, taahhüt etmekle aynı zamanda Mekke'deki müşriklerin düşmanlığını kazanacaklarının da farkındalar.
Evet.
Yani ne yaptıklarını gayet iyi biliyorlar yani. Hı hı. Fakat e, onlar e, kendi aralarındaki düşmanlık o kadar güçlü ki ve şunun da farkındalar. Eğer kendi aralarındaki e, düşmanlığı aşacak olurlarsa şayet, yani müşrikler, Mekke'deki müşrikler onlara zarar veremezler. Onun da farkındalar. Şimdi e, dolayısıyla e, burada e, şeyin e, Medine'deki, yani Medinelilerin veya Yesriplilerin diyebiliriz. O Yesriplilerin bir e, şey olarak Evs ve Hazreç e, kabilesi mensuplarının e, aslında e, Peygamber Efendimiz'i e, Medine'ye davet etmekle oradaki sulhü sağlamak ama aynı zamanda da e, şeyden e, bir e, bir düşman, tırnak içerisinde bir düşman e, tanımı yapmak ve düşman e, kazanma gibi bir konumları da var.
Evet.
Şimdi burada
Yani dostla düşman değişiyor.
değişiyor, evet.
Hani e, çatışma hattı yeniden çiziliyor.
Yeniden çiziliyor.
Evet.
Ve burada ilginç olan nokta şurası. E, şeyler e, zaten e, <clears throat> biraz önce işaret ettiğin gibi e, burada farklı süreçler aynı anda gerçekleşiyor, devam ediyor.
Hı hı.
Onların her birisini adım adım e, takip etmek lazım. Onlardan birisi senin biraz önce bahsettiğin e, İslam ümmetinin teşekkül süreci.
Hı hı hı. Evet.
Yani Medine'de. İslam ümmetinin teşekkül süreci daha önce konuştuğumuz o il, şeyler, ilkelere, inanç esasları, tabiata, aleme, varlığa, mala vesaire <clears throat> bakış ve o insanların arasındaki hem fertlerin hem toplum, yani Müslüman olanların e, hayat düzenindeki değişim şeklinde tahakkuk ediyor zaten.
E, bu, bu var. E, fakat bu e, daha ilk anda e, şeyde Peygamber Efendimiz e, e, Medine'ye Medine'yi teşrif ettiğinde e, bu tam tahakkuk etmiş değil. Müslümanlar orada gerçekten azınlıkta yani.
Evet.
E, hatta bir ilk e, şeyden de bahsedilir. E, ilk nüfus sayımı gibi e, isimlendirilen bir şey vardır. İşte Medine'nin nüfusu yaklaşık olarak on bin civarında tahmin edilir. E, bunun en fazla bin beş yüzü e, Müslümandır ilk zamanlarda. E, şimdi bunu ilk zamanlarda bin beş yüz ve işte on bin dikkate aldığınız vakit e, orada e, Müslümanların e, sayı ve e, güç olarak, yani sayı olarak en azından baskın olmadıkları açık.
Yüzde on beş.
Fakat evet ha, fakat ilginç olan taraf şurası, e, Müslümanların farkı e, ahir zaman peygamberinin aralarında bulunması.
Nüfusun yüzde on beşi gibi bir şey. Evet.
Ya bu çok önemli yani. Yani Müslümanlar bin beş yüz e, kişiden ibaret değil. Ahir zaman e, peygamberi artı bin beş yüz kişi yani.
Evet. Evet.
Bu çok önemli bir faktör. Yani ahir zaman peygamberi artı bin beş yüz kişi olunca e, o zaman bütün bir dünya tarihini değiştirecek bir faktör haline geliyor.
Evet.
Zaten e, o geri kalan e, sekiz bin beş yüz kişi de e, Peygamber Efendimiz'e bakarken e, Peygamber Efendimiz'i yani peygamber olarak tanımasalar da oradaki sulhü sağlayacak bir irtibat noktası olarak, yani e, şu manada, yani orada yeni bir bütün e, oluşuyor Medine'de.
Evet. Hı hı.
Bu yeni bütün, e, bugün o tabiri kullanabiliriz. Artık siyasi bir varlık.
Evet.
Yani onu söyleyebiliriz. Yani işte buna artık devlet de diyebiliriz. E, Yani orada siyasi bir varlık teşekkül ediyor. Siyasi varlık sınırlarını çiziyor. E, içerideki e, düzenin ilkelerini tespit ediyor.
Hı hı.
E, diğer taraftan da e, ihtilafların nasıl çözüleceğiyle alakalı da e, şeyi, yani o ilkeyi e, tespit edip bunun üzerinde uzlaşıyorlar zaten.